Hoş geldiniz dostlar. Selamünaleyküm. Ukrayna, Rusya, Polonya, Amerika ekseninde sıcak gelişmeler yaşanıyor. Polonya'da askeri üste askeri hareketliliği görmektesiniz. Polonya, Ukrayna'nın kullanımına sunulması beklenen MiG yirmi dokuzları da Almanya'ya yollamaya hazırlanıyor. Almanya'da bulunan Ramstein hava üssüne bunlar gidecek. Amerika tarafından teslim alınacak. Daha sonrasında ise MiG yirmi dokuzlar Ukrayna'ya teslim edilecek. Daha öncesinde A B Yüksek Güvenlik Temsilcisi Josep Borrell Fontelles şunları söylemişti. NATO üyeleri Polonya, Bulgaristan ve Slovakya'da bu uçaklar var açıklamasını yapmıştı. Dediğimiz gibi önemli bir gelişme. Tabii ki de Polonya bunu babasının hayrına yapmıyor. Bu kapsamda Amerika Birleşik Devletleri'nden ikinci el F on altı tipi savaş uçağı teslim alacaklarını da hatırlatalım. Bilindiği üzere Polonya bir süredir elinde bulunan envanteri NATO standardı askeri ürünlerle modernize ediyor. Bu kapsamda kendileri MiG yirmi dokuzları verip F on altı alacak. Özellikle dostlar Nordik Baltık bölgesinin güvenliği de NATO için önem arz ediyor. Mart iki bin on dörtte Rusya'nın Kırım'ı gayrimeşru biçimde işgal etmesi ve Ukrayna'daki askeri eylemleri transatlantik politika yapıcılarını NATO'nun doğu kanadı olarak adlandırılan bölgelerin toplu savunma düzenlemelerini yeniden değerlendirmeye zorlamıştır. Doğu kanadının kuzeyine doğru uzanan bölgede güvenlik açısından giderek birbirine bağımlı hale gelmiş sekiz Nordik ve Baltık devleti bulunuyor. Avrupa'nın değişmekte olan güvenlik ortamı bu bağlamda önemliyken Temmuz ayında Polonya'nın Varşova kentine yapılmış olan NATO zirvesinde bu konular konuşulmuştur. NATO'nun bölgedeki devletler arasındaki sıkı güvenlik bağlarının koordine edilmesinde önemli rolü varken Finlandiya ve İsveç ittifak üyesi olmadıkları için NATO'nun toplu savunma kapsamı dışında kalıyor. Ancak müttefikler Baltık Denizi bölgesinin güvenliğini değerlendirmek için hibrit savaş konusu da dahil olmak üzere bilgi paylaşımını genişletmek, eğitim ve tatbikatları koordine etmek ve mevcut durumla ilgili müşterek farkındalıkları arttırmak konusunda NATO ile ortaklık yapıyor. Baktığımızda dostlar bölgede önemli ülkeler bulunurken Baltık devletleri NATO'nun iki bin on dört yılında yapılan Wales zirvesinde caydırıcılık önlemi olarak hazırlık eylem planını onaylamışlardır. Ancak Baltık ülkelerinde pek çok kişi bu planın henüz tamamlanmadığı kanısındadır. Neler var derseniz hazırlık eylem planının özünde NATO mukabele kuvveti dahilinde oluşturulan beş bin askeri kapsayan çok yüksek hazırlık seviyeli müşterek görev gücü V J T F bulunmaktadır. Bunun komutası geçen yıl Türkiye'deydi, bu sene de Fransa'da, bunu da hatırlatalım. Doğal olarak Baltık başkentleri toprakları üzerinde daha büyük ve daimi bir NATO askeri varlığı olması istense de Rusya'dan korkan çoğu ülke buna izin vermiyor.
NATO'nun Baltık Hava Sahası Güvenlik Misyonu hem müttefiklerinin geniş çapta katılımının mümkün olduğu hem de mevcut güvenlik şartlarına ayak uydurabileceğini gösteriyor. Geçen yıl ülkemiz Polonya hava sahasını korumuştu. Bunu da hatırlatalım. Kurulduğundan beri müttefiklerin geniş katılımıyla genel olarak hava misyonu yapılırken Almanya, Norveç ve Hollanda iki bin on beşte geçici işgal gücü görevini üstlenmiştir. Şunu hatırlatalım dostlar, on bir Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Polonya Cumhurbaşkanı Duda, NATO'nun doğu kanadındaki hazırlıklı olma durumunu arttırma çağrısı yapmış ve tüm üyelerle danışma toplantısı yapmak için dördüncü maddeyi kullanma olasılığını değerlendirdiklerini söylemişti. Polonya Cumhurbaşkanı Duda ile NATO Genel Sekreteri Stoltenberg, Brüksel'deki NATO karargahında ortak basın toplantısı düzenlemişti. Duda, Lukashenko yönetiminin büyük göçmen gruplarını sınıra yığma girişiminin daha düşük olsa da ihtimal olarak kalacağına dikkat çekiyor. Özellikle dördüncü madde gündemde. Sürekli olarak dördüncü maddeyi kullanma olasılığını düşünüyoruz diyen Duda, şu an buna gerek duyulmadığını söylerken NATO'nun Kuzey Atlantik Antlaşması'nın dördüncü maddesi uyarınca müttefik toprak bütünlüğü, siyasi bağımsızlık ya da güvenliğin tehdit edildiği düşünüldüğünde tüm müttefiklerle danışma talebinde bulunabiliyor. Yine Stoltenberg da NATO'nun Polonya'nın güvenliğine bağlı olduğunu söylüyor. NATO'nun Baltık Denizi bölgesindeki müttefiklerinin kara, deniz ve hava kuvvetlerini kapsayan büyük çaplı operasyonların sayısının arttırılması gerekirken Rusya-Ukrayna krizi başladığından beri Baltık sınırlarına yakın bölgelerde otuz bin ila seksen bin asker içeren ani askeri tatbikatlar yapılmıştır. NATO'nun daha önce bölgede yaptığı tatbikatlar, örneğin Kasım iki bin on üçteki altı bin askeri kapsayan City Jest tatbikatı bugün bir hayli orta halde görülmektedir. Daha büyük tatbikatlarla NATO, Rusya'yı hibrit savaş uygulaması çerçevesinde zorlama amacıyla hedef devletin sınırına çok yakın bölgelerde büyük çaplı askeri varlık bulundurma stratejisinden caydırma konusunda kararlılık göstermelidir. Bölgede yapılacak olan küçük çaplı tatbikatlarda NATO müttefiklerine katma değer getirecektir. Estonya'nın bölgesel savunma sistemlerindeki zorunlu askerlik hizmetinden de faydalanacağını söyleyelim. Baltık bölgesinde Rusya tarafından herhangi bir askeri taciz söz konusu olursa askerlik hizmeti yapanlardan ve gönüllülerden oluşan bu kuvvet unsurları profesyonel askerlerle birlikte çalışarak erken caydırma aşamasında son derece önemli olacaktır. Bu haberi de bu şekilde servis edelim. Rusya'nın Ukrayna'nın ayrılmaz bir parçası olan Kırım'ı hukuka aykırı şekilde ilhak etmesinin üzerinden yıllar geçti. Soğuk Savaş'ın sona ermesinden beri Avrupa'da bir devlet ilk defa kuvvet kullanılarak sınırları değiştirildi. Rusya uluslararası hukuku bu kadar ağır şekilde ihlal ettikten sonra Doğu Ukrayna'nın istikrarını bozma eylemlerine başladı. Bu amaçla Ukrayna kuvvetleriyle çarpışan militanları desteklerken kendi askerlerini de bölgeye yolladı. Buna karşılık NATO, Ukrayna'nın egemenliğini ve toprak bütünlüğünü şiddetle desteklemiş, Soğuk Savaş'tan beri toplu savunmasının en kapsamlı takviyesini Polonya'ya yapmıştır. Rusya ile işbirliği askıya alınmış ancak diyalog kapıları açık tutulmuştur. Batılı ülkelerde Moskova'ya yaptırım uyguluyor. Bu yaklaşım doğruluğunu koruyor mu derseniz, Batı'da Moskova ile ilişkilerde faydacılığa dayalı yeni bir yaklaşımı savunan sesler de yükseliyor. Bazıları bunu Rusya ile iş ilişkilerinin düzelmesinden çıkarları olduğu için, bazıları da giderek artan askeri faaliyetlerin getirebileceği riskler konusunda böyle söylüyor. Kısacası bazı ülkeler sıranın kendisine geleceğini düşünüp Rusya'dan korkuyor. Rusya'nın kararlılığının oluşturduğu güvenlik sorunları Ukrayna'nın bağımsızlık savaşıyla kazınmıştır aslında. Şunu söyleyelim, Ukraynalılar yüzyıllar boyunca kendilerini dış güçlerin idaresi altında bulmuşlardır. bin dokuz yüz doksan birde yapılan referandumda ki katılım oranı yüzde seksen dörttür. Evet oyuyla yüzde doksan iki olarak halkın çoğunluğu bağımsızlıktan yana oy kullanmıştır. Ülkenin bağımsızlığı Rusya'da dahil olmak üzere uluslararası kabul görmüştür. Dünyanın üçüncü en büyük nükleer arsenalini miras almış olan Ukrayna, nükleer silahlara sahip ülke sıfatıyla bin dokuz yüz doksan dört yılında nükleer silahların yayılmasını önleme anlaşmasını kabul etmiştir. Bu anlaşmaya destek amacıyla Rusya, A B D, Birleşik Krallık, daha sonrasında Çin ve Fransa Budapeşte Muhtırası ile beraber Ukrayna'ya güvenlik garantisi verdiler. Bu garanti Ukrayna'nın bağımsızlığını, egemenliğini ve mevcut sınırlarına saygı göstermeyi kapsıyordu. Fakat günümüzde Ukrayna'nın kışkırtıldığını ve yalnız bırakıldığını söyleyelim. Evet dostlar, görünen köy kılavuz istemiyor. Son durumu aktarmış olduk. Hoşça kalın.